Tombalacık Halimem taş başına gel. Ben gidiyorum Bolu'ya, düş peşime gel.
Köroğlu Dağı'nın zirvesinin eteğine geldik. Birazdan ee, motor...
Atay
Ah! Ah!
Mustafa abilerde radyosu var.
Ee, Köroğlu'nun yaşadığı bölgeler burası. Ee, belli dönem.
Fazla yaklaşmalı mıyım? Sevdireceksin gibi kendini. Gel oğlum.
Evet. Köroğlu yolculuğumuz başlıyor. Şimdi bahçeden çıkalım. Şimdi yola çıkıyoruz.
Yaşarım ben seni, olmasan da yanımda, olmasan da birlikte, hiç istemem seni, takvimlerden çalalım seni,
Geç geç.
hayalimde.
Sonbahar buralarda etkisini göstermeye başlamış. Yapraklar sararmış. Yol çok efsane. Şöyle manzaraları göstermeye çalışayım size. Çok keyifli olmuş yolculuk. Şimdi artık çamların arasına gireceğiz. Burada artık yol normale bağlayacak.
Sensin benim sevdiğim, vay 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 vay. Gel gülüm etme gülüm, mor menekşe gülüm. Ben senden ayrı düştüm, sensin benim sevdiğim, vay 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 vay.
Kıbrıscık'ta Yılmaz amcanın kahvesinde çayımızı içtik. Şimdi yolculuk.
Köroğlu heykelinin yanında çekelim arkadaşlar.
Yo yo.
Yukarıda Köroğlu heykeli var. Oraya gidelim bak hadi. Hadi geç. Bak şurada şurada hemen ileride bak. Bayrakların yanında. Hadi gel Kö Köroğlu heykelinin dibinde.
Kiraz aldım dikmeden, Halimem dallarını bükmeden, Halimem dallarını bükmeden. Bir armağan ver bana Halimem, ben gurbete gitmeden, Halimem ben gurbete gitmeden. Al balacık Halimem taş başına gel, ben gidiyorum Bolu'ya, düş peşime gel. Tombalacık Halimem taş başına gel, ben gidiyorum Bolu'ya, düş peşime gel. Ocak başında kaldım Halimem ince fikire daldım, Halimem ince fikire daldım. Kapılar açıldıkça Halimem seni geliyor sandım, Halimem seni geliyor sandım. Alçaklara kar yağdı, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Alçaklara kar yağdı, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi?
Köroğlu Dağı'nın zirvesinin eteğine geldik. Birazdan e, motorları bırakacağız. Yürüyerek devam edeceğiz. Şu anda sonbaharda olduğumuz için kışa yaklaşıyoruz. Buradaki Teletabi tarlaları yemyeşildi. Bunların hepsi sararmış. Altın rengine bürünmüş ve böyle de çok güzel. Şu karşıda gördüğümüz yer Köroğlu zirve şurası. Şimdi oraya doğru çıkacağız. Motorları bırakacağız. Sonra devam edeceğiz.
Yani hatta kucağımıza alıp çıkartalım.
Evet. Köroğlu zirvesi şurası.
Abi çantamı sizin bagaja bir bir yere koyabilir miyim yeriniz varsa?
Buraya bir ara motorlarla sadece şey yapmaya, vurmaya gelelim. Dağa taşa.
Zaten öyle gelelim ya.
Tamam sen git ya, sıkıntı yok. Biraz spor yapmak istiyoruz.
Nezih, rodajda ne yapmamız lazım adamım? Herkes farklı bir şey söylüyor.
Evet.
Nezih bence sen başı, turun başını sen çekmen lazım.
Evet.
Bak Mustafa çekiyor, rodajlar kendine göre sürüyor. Sen çek, adamı şey yap yani, rodajını boz bence.
Evet.
Zorlaman lazım biraz Nezih.
Zorlamam lazım da.
Yani senin rodajda iki kere düşürdük bir faaliyette. Mustafa hak etmedi mi?
Evet. O hak ediyor düşmeyi. Onu, onu, onu,
Geçer geçer amcaoğlu geçer. <laughs>
onunla bir, onu, onunla bir düşürdüm de. Onun motorunu. O da şey yapsın. Rodajın tadına baksın o da.
Zor değil la.
He?
Zor değil la.
Değil değil, güzel.
Araba da öyle girdi.
Haydi. Köroğlu zirveye doğru gidiyoruz. Haydi koçum.
Bunun tepeye kadar yolu var gibi ha.
<laughs> Şurası çok dik.
<laughs> Evet. Orası değil mi?
Ha, dik dik, o yemez.
Geri ileri kadar gidelim gel.
Buralara bırakam. Evet, güzel. Ah!
Ben Nezih'in Nezih beni.
Ah! <laughs>
Ah ah!
Allah sana verecek.
Ömrüm.
Meleğim, meleğim, sana kaçta geleyim.
Bileyim, saat kaçta geleyim? Yarın bileyim, anasını ormanı, ormanı.
Ah ah.
Ensar sen de oyna.
Habib abi sen ne güzel oynuyorsun öyle ya.
Ata var hadi. Ensar da İzmit havası oynuyor. Evet, İzmit havası böyle.
Oh!
Ata havası.
Oh! Oh!
Mustafa abiler de bazı şey oynuyor. Bolu havası.
Onlar da bizi çekiyordur şimdi.
Sesi duymayanlar Değil mi?
Bir tane video var ya.
Vallahi.
Bravo.
Deli zannediyorlardı şimdi. Bunlar ne yapıyor falan diyorlar şimdi. Yavrum.
Danana danana dam.
Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım.
Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa
Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher.
Zirveden dönüyoruz şu anda. Benim en hoşuma giden açılardan bir tanesi de burası. Köroğlu'nun güney kısmı. Bu manzara çok iyi. Şimdi bu bölgede bir şey göstereceğim. Köroğlu, e, Köroğlu'nun yaşadığı bölgeler burası. E, belli dönem saklandığı ya da hamle yapabildiği güzel noktalardan bir tanesi. Tam zirvenin dibinde. Tam burada yaşamını belli bir süre ekibiyle beraber sürmüş. Şu kalıntıları görebiliyorsunuz.
Buralarda yaşamış Köroğlu. Neden buraları tercih etmiş olabilir? Yüksek Beypazarı, Nallıhan, Dörtduvan, ee, Yeniçağ, Gerede taraflarına hakim. Ee, bu yolları demek ki önceden yollar buralardan geçiyormuş. Buraları hakim bir şekilde görebiliyormuş. Yol hakimiyeti yüzünden buraları kullanmış olabilir. Tam şuralar gittikçe yıkılıyor. Aslında buraların korunması gerekiyor. Böyle bir efsane gelmiş geçmiş buralardan. Bu bölgelerde Köroğlu'nun yaşam izlerini bulabilirsiniz. Şöyle biraz daha tepeye çıkacağım sizin için. Oradan daha iyi gösteririz diye düşünüyorum. Evet. Şimdi buradan daha net bir şekilde görünebiliyor. Köroğlu zirve karşısı. Zirvenin hemen dibinde. Nereleri görüyormuş? Şöyle. Bu taraf Dört Duvar ve Gerede tarafı. Beypazarı tarafı, şu tepenin arkası da Nallıhan tarafı. Semen tarafı. Bu bölgelere hakim. O yüzden buralarda vakit geçirmiş. Şimdi ekibin gerisinde kalmadan devam edelim. Zirveden döndük. Şimdi bir şeyler atıştıracağız. Bulutlar kameradan bakılınca sanki değilecekmiş gibi böyle. Dokunulacakmış gibi yakın. Evet arkadaşlar, şimdi Köroğlu zirveden dönüyoruz. Bakalım buradan rahat inebileceğiz mi?
İndik. Ben buradan ineceğim. Oğlum gel gel gel. Gel. Gel oğlum. Gel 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 gel. Oğlum.
Yayladan mı geçiyoruz bakalım.
Biz o derenin kenarında duracaktık, sen durmadın.
O aşı, o orası güneş yoktu ki, soğuktu ya.
O, o zaman ben de dedim öyle düşünmüştür dedim.
Soğuk yani şöyle ben o gö- onu gördüm şeydi, soğuktu yani, güneş de falan yok, kapalıydı.
He.
Üşürdük yani. O yüzden böyle bu alan duracaksak burası daha güzel yani.
Tamam.
He?
Güzel, burada güzel.
Müşkül müşkül kokuları. <laughs> Şu kokuyu çok seviyorum ya.
Evet, Tembel Yaylası'na geldik. Burada bir mola verdik. Yemek yiyeceğiz. Şurada bir köpek gördüm. Yanına bir gidelim bakalım. Nasıl karşılayacak bizi. Oğlum gel. Bağlı mı? Herhalde bağlı. Oğlum gel. Gel. Koçum. Seni kim bağladı oraya? Seni kim bağladı oraya? Mustafa da geldi. Fazla yaklaşmalı mıyım? Sevdireceksin gibi kendini. Gel oğlum. Oğlum. Gel. Oturdum. Hadi sen de çök. Otur. Otur. Yere otur. Çok tatlısın biliyor musun? Aferin. Aferin. Burada hayvanları olanlar var. Onların başına bırakmışlar. <laughs> Çok tatlısın. Evet. En güzel
Sana açtım anam. Ne güzel yarınlara. Sana açtım.
dört, beş.
Senin
Haydi gençlik.
ne acılar çektim ben. Gözlerimde çiğ damlası. Gözlerimde umut hanesi. Hani
Yazık ne mazi yazık, anlatmaya yoruldum. Sen benden vazgeçince ben o günde vuruldum. Yazık günah ben oysa kardelen gibi, acıyla boy veren gibi.
Seni severdim, hüznün koynumda. Seni severdim, hem uyanık hem uykumda.
Seni severdim ve sana rağmen yine severdim.
Seni severdim dağlarda.
Dağlar ip boynumda. Sen aşkı anlamaz bilmez, gül yansa ağlamaz sakin. Ben akmayan gözyaşında seni severdim. Sen ismi korkak savaşçı, aşkı kime satmış hain. Ben her savaş meydanında seni severdim.